Nereye saklandıklarını öğrendiklerinde onlar bile çok şaşırdı. Yasa dışı yollardan Türkiye'ye giriş yaparak Ayvalık'tan Yunanistan'ın Midilli Adası'na geçip oradan da AB ülkelerine gitmek isteyen 45 kaçak göçmen jandarmadan kaçmak istedi. Ancak hiç beklenmedik bir yere sığındılar. Kaçak göçmenler Balıkesir'in Ayvalık ilçesinde Milli İstihbarat Teşkilatı'nın dinlenme kampına saklanmak için girmeye çalışırken jandarma tarafından yakalandı. Aralarında 10 çocuğun da bulunduğu göçmenler kendilerine yapılan insani yardımların ardından Ayvalık İlçe Emniyet Müdürlüğü ekiplerine teslim edildi. 45 kaçak göçmen İlçe Emniyet Müdürlüğü bünyesindeki göçmen misafirhanesinde geceyi geçirdi. Göçmenlerin sınır dışı edilmesi için çalışmaların devam ettiği öğrenildi.